Ben Selahattin Alpay. Uzun yıllar TRT'de görevli oldum. Daha sonra da Kültür Bakanlığı Türk Halk Müziği Şube Müdürlüğü'ne geçtim. Orada da 17 yıl çalıştım ve oradan emekli oldum. Eğer kardeşim sorarsa neler şimdiye kadar yaptığımızda onları da kısaca hemen anlatayım. 30 tane CD'm var. Tüm isme akla geçmişte gelen en kaliteli gazinolarda okudum. 10 tane filmim var. 5 kez gerçek halk oylarıyla, burada tekrar veriyorum, gerçek halk oylarıyla yılın sanatçısı seçilmiş oldum. Özellikle bir de Müzik Magazin Derneği'nin ömür boyu ödülünü aldım. Tabii bunların içinde, ödüller içinde benim için en değerlisi olan üniversiteler arası gençlerin seçmiş olduğu yılın sanatçısı seçilmiştim. Malatya'da bulunmamın sebebi de benim için onur verici bir gündem. Yeşilyurt Belediyesi'nin meclis üyelerimizin önerisiyle Mehmet Çınar, Sayın Başkanımız Mehmet Çınar'ın da o şeyiyle, teveccühüyle bana burada bir 600 metre derinliğinde, işte 35 metre tahmin ederim genişliğinde bir caddeye Selahattin Alpay Caddesi koyuldu. Ben burada kendilerine candan teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Çünkü öldükten sonra, görmedikten sonra o işin bir hazı olmuyor. Allah uzunu verirse çocuklarıma, özellikle memleketimde Malatya'da bırakabileceğim en büyük değer oldu. Buradan tekrar herkese candan teşekkür ediyorum. Bu pandemi döneminde ölenlere rahmet diliyorum, hemşehrilerime. Hasta olanlara da şimdiden sağlıklar diliyorum. Tabii 1,5 yıldır gelemedim hastalık dolayısıyla. Bütün Türkiye ve dünyada da bu nalet şey başımıza böyle kara bulut gibi çöktü. 1,5 yıl gelememenin arkasından 2 gün oldu geleli. Hakikaten Malatya'da her zamanki dışarıdan geldiğiniz zaman daha fark ediyorsunuz. Yine büyük gelişmeler, yine güzel şeyler var olmuş daha doğrusu. Üzüldüğüm tek bir şey, yeşillikler maalesef maalesef her geldiğimde biraz daha azalıyor. Tek üzen şey o. Örneğin şey tarafı işte Yeşilyurt, Tecde, bütün ağaçlar maalesef gitmiş ama tabiat maalesef işte görünüyor. Habire her gün biz bir darbe indiriyoruz. Buna da şimdilik şükür diyorum. Ben MSG'de ayrıca yönetim kurulundayım. Bizim elimize gelen verilerde 128 tane müzisyen küçüklü büyüklü intihar etmiş. Hakikaten çünkü tek Geliri ekmeği bu yüzden. Bu süreçte en büyük darbe yiyen müzisyenler ve şeydir, turizm oldu. Ben de ikincisi de var, turizm de var. Ve bir senedir otel olayını kapatmıştık. Yeni açtık. İşte 5 oda, 6 oda falan hepsi kar olsa ne yazacak. Bunlara da şükrediyoruz. Ama en fazla müzisyen arkadaşlarımız hakikaten çok etkilendi. Çünkü evine götüreceği tek mesleği olan enstrüman çalanlar, okuyanlar, bu ara tabii kendini kurtarmış olan müzisyen arkadaşlarımız daha etkilendi. Ama maalesef o sektör en büyük, dünyada en büyük zarar gören sektör müzisyenler sektörü oldu. Tahmin ediyorum 1 Temmuz'dan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları da söylemişti. Bunlar yavaş yavaş artık bir şey sürecine girdi, açılma sürecine girdi. Fakat buna rağmen tabii yine saat kısıtlaması ama 1 Temmuz'dan itibaren bana da biraz teklifler gelmeye başladı. Efendime söyleyeyim, İnşallah tüm müzisyen arkadaşlarımız için hayırlı olsun diyorum.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Beraber. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Beraber. Aney, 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 aney. Kernekli misin? Aney, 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 kernekli misin? Kerneğe gelmeye de yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Beraber, evet.